Anka üç e, Kaan'a eşlik yapacak kalitede bir uçak. Kaan e, görünmez bir uçak. Çünkü biz bir taşla iki kuş vuruyoruz. Kaan'ı yapan, tasarlayan tool'larla onu da tasarlıyoruz. E, ona kullandığımız boyayı ona da kullanacağız. Görünmemesi için bombalar, füzeler içeride olacak. Hızlı gidiyor. Hızlı gitmesi gerekiyor. Şimdi Anka üç high subsonic, yani ses hızına yaklaşıyor. Ama bunun iki motorlusu gelecek yakında. O da süpersonik olacak ve Kaan'a eşlik edecekler.
Bir savaş uçağı tek başına mı daha güçlüdür yoksa yapay zeka ile yönetilen otonom insansız jetlerden oluşan bir filoyla birlikte mi? Peki geleceğin bu savaş doktrinini devasa bir hangarda değil de uluslararası bir savunma fuarındaki tek bir standta gerçeğe en yakın haliyle sergilemek, adeta canlı bir operasyonu izletmek, bu mümkün mü? Bu derinlemesine analizimizde işte tam da bu soruların cevaplarını arıyoruz. Sizlerden gelen kaynakları temel alarak Türk Havacılık ve Uzay Sanayi'nin yani TUSAŞ'ın Milli Muharip Uçak Kaan'ı Suudi Arabistan'daki Dünya Savunma Fuarı'nda tanıttığı o çığır açan yeni konsepti masaya yatırıyoruz. Ve bu, inanın bana, sadece bir uçağın tanıtımından çok daha fazlası.
Kesinlikle öyle. Buradaki amacımız sadece bu yeni ve etkileyici tanıtım yöntemini anlamak değil, aslında asıl amacımız bu yöntemin arkasındaki otonom kol uçuşu ya da kısaca OKU konseptinin ne anlama geldiğini, modern hava harbi doktrinlerini nasıl kökünden değiştirdiğini ve Türk savunma sanayinin teknoloji odaklı gelecek vizyonunu stratejik bir bakış açısıyla ortaya koymak. Bu bir paradigmanın değişim anı aslında.
O halde doğrudan Riyad'daki o fuar alanına gidelim. Kaynaklar alıştığımız fuar manzaralarından çok ama çok farklı bir tablo çiziyor. Geçmişte standlarda gördüğümüz o belirli bir ölçekte küçültülmüş hareketsiz, statik maketler artık yok. tusaş standına gelen ziyaretçiler merkezde Milli Muharip Uçak Kaan'ı görüyor ve iki yanında da yine milli imkanlarla geliştirilen insansız savaş uçağı Anka üçün hareketli maketleriyle karşılaşıyor. Bu inanılmaz bir detay. Yani fuardaki insanlar sadece bir makete bakmıyor, arka plandaki dev bir L E D ekranda dönen bir animasyonla tam senkronize hareket eden adeta canlı bir senaryo izliyorlar. Neredeyse bir Hollywood filmi gibi bir sunum.
Peki, kaynaklarda adı geçen şu OKU, yani otonom kol uçuşu konsepti, bu sorun çözme yaklaşımının tam olarak neresinde duruyor?
Tam merkezinde duruyor. OKU, Kaan gibi pilotlu beşinci nesil bir savaş uçağının Anka üç gibi insansız jet motorlu platformlarla bir kol halinde, yani bir takım olarak görev yapabilmesi demek. Ancak burada altını kalın çizgilerle çizmemiz gereken bir nokta var. Bu basit bir uzaktan kumanda mantığı değil.
İşte benim de aklıma takılan tam olarak bu. Bu Anka üçler ne kadar otonom? Yani pilot bir hedefi işaret ettiğinde Anka üç o hedefe en iyi nasıl yaklaşacağına, hangi mühimmatı kullanacağına kendi mi karar veriyor, yoksa her adımı pilot mu kontrol ediyor? Bu otonomi seviyesi tam olarak nerede?
Harika bir soru çünkü konseptin devrimsel niteliği tam da bu dengede yatıyor.
Otonomi bir açma kapama düğmesi değil, bir spektrum. Oku konseptinde pilot, filonun komutanı, stratejisti. Görevin ana hatlarını belirler, hedefleri atar, kuralları koyar. Ancak otonom sistemler yani Anka üçler bu komutları en etkin şekilde nasıl yerine getireceklerini büyük ölçüde kendileri karar verir. Örneğin pilot, şu bölgedeki radar sistemini etkisiz hale getir komutunu verdiğinde Anka üçler kendi aralarında veri paylaşarak en uygun rotayı, en doğru saldırı açısını ve zamanlamasını kendileri hesaplayabilir. Pilot, mikro yönetim yapmak yerine makro düzeyde savaş alanını yönetir. İşte bu yapay zekanın getirdiği en büyük teknolojik sıçrama.
Peki bunu bir an için gözümüzde canlandıralım. Diyelim ki çok korunaklı bir düşman radar üssü hedef alınacak. Bu otonom kol uçuşu senaryosunda tam olarak ne olur? Pilot ne yapar? Anka üçler ne yapar?
Şöyle bir senaryo düşünelim. Pilotlu Kaan, tehlikeli bölgeden kilometrelerce uzakta, düşman hava savunma sistemlerinin menzilinin tamamen dışında güvenli bir mesafede kalır. Önce bir Anka üçü ileri gönderir. Bu platformun görevi yüksek hızla alçak irtifadan yaklaşarak radarın dikkatini üzerine çekmek ve yoğun elektronik karıştırma yaparak düşmanı körleştirmek. Düşman o sahte hedefle uğraşırken ikinci Anka üç farklı bir vektörden neredeyse fark edilmeden sızarak hedefi lazerle işaretler. Merkezdeki Kaan pilotuysa bu lazer işaretini kendi kaskındaki ekranda görür ve kilometrelerce uzaktan akıllı mühimmatını ateşler. Bütün bunlar olup biterken pilotun ve milyonlarca dolarlık ana platformun tabiri caizse burnu bile kanamaz. İşte askeri terminolojideki kuvvet çarpanı etkisi tam olarak bu.
Bu senaryo konseptin sağladığı avantajları çok ama çok net ortaya koyuyor. Sadece durumsal farkındalık artmıyor, aynı zamanda en değerli varlığınız olan pilotu ve uçağı koruyorsunuz.
Kesinlikle. Stratejik faydaları aslında üç ana başlıkta toplayabiliriz. Birincisi sizin de dediğiniz gibi artırılmış durumsal farkındalık. Anka üçler, Kaan pilotunun göremediği yerlerden veri toplayarak savaş alanını adeta bir satranç tahtası gibi görmesini sağlar. İkincisi gelişmiş beka kabiliyeti. Bu kağıt üzerinde devrimsel bir adım ancak madalyonun diğer yüzü de var. Bu kadar karmaşık bir dijital bağ aynı zamanda yeni bir saldırı yüzeyi demek. Yani düşmanın artık sadece uçağı değil, uçaklar arasındaki o görünmez ağı, o veri akışını hedef alması yeterli olabilir. İşte asıl mühendislik ve stratejik meydan okuma da burada başlıyor.
Yani bir yandan fiziksel riski azaltırken diğer yandan siber riski arttırıyorsunuz. Bu çok önemli bir nokta. Bu ağın güvenliği neredeyse uçağın zırhı kadar kritik hale geliyor demektir.
Tam olarak öyle.
Bu sistemleri geliştirmek kadar onları siber saldırılara, elektronik harbe ve karıştırmaya karşı korumak da bir o kadar zorlu ve maliyetli bir süreç. Üçüncü stratejik fayda ise çok katmanlı görev icrası. Bu takımlanma mantığını modern futbola benzetebiliriz. Eskiden sahada on bir süper yıldızınızın olması yeterliydi. Şimdi ise birbiriyle mükemmel uyumda çalışan, boşlukları dolduran, pres yapan bir sistem kurmanız gerekiyor. Bu senaryoda Kaan o takımın Messi'si ise Anka üçlerde durmadan koşan, rakibi bozan ve asist yapan o görünmez kahramanlar. Biri taarruz yaparken diğeri elektronik harp uygular, bir başkası hasar tespiti yapar. Tek bir sortide üç farklı uçağın yapacağı işi yaparsınız. Yani işin özü şu, hava gücünüz çok daha esnek, çok daha ölümcül hale geliyor. Caydırıcılığınız kelimenin tam anlamıyla tavan yapıyor.
Bu vizyonun sadece OKU konseptiyle sınırlı kalmadığını, TUSAŞ'ın genel stratejisinin bir parçası olduğunu da anlıyoruz. Genel Müdür Mehmet Demiroğlu'nun açıklamaları da aslında bu yönde. Dünyanın artık dijitalleştiğine ve dijital ortamda yapılan senaryoların gerçeğe çok yakın sonuçlar verdiğine dikkat çekiyor. Standdaki o dokunmatik ekranlar aracılığıyla ziyaretçilerin ürünleri üç yüz altmış derece inceleyebilmesi de bu yaklaşımın bir parçası. Artık ürünler sadece metal ve kompozit olarak değil, bir veri paketi ve simülasyon olarak da sunuluyor.
Demiroğlu'nun kullandığı terzi usulü hazırlanmış paketlerle sunum ifadesi de bence stratejik bir zekayı yansıtıyor. Bu her potansiyel müşterinin veya ortağın kendi coğrafi, askeri ve bütçesel ihtiyaçlarına göre özelleştirilmiş bir çözümle karşılaşacağı anlamına geliyor. İşte ürünümüz bu, alırsan al demek yerine senin sorunların neler, gel bu sistemle senin sorunlarını nasıl çözeceğimizi birlikte simüle edelim diyorlar. Bu müşteri ilişkilerinde ve uluslararası savunma pazarında çok daha sofistike bir yaklaşım.
Bu yaklaşım, yani bir platform etrafında bütün bir ekosistem ve doktrin sunma fikri, dünyadaki diğer beşinci ve altıncı nesil savaş uçağı programlarıyla da paralellik gösteriyor sanırım. A B D'nin N G A D veya İngiltere'nin Tempest programı gibi projelerde de benzer sadık kanat adamı, yani Loyal Wingman konseptleri merkezde yer alıyor. Türk savunma sanayinin bu alandaki yaklaşımı nasıl bir farklılık oluşturuyor ya da bu küresel trendin neresinde konumlanıyor?
Bu çok yerinde bir soru. Türkiye'nin bu konsepti küresel trendi yakından takip ettiğini, hatta bazı alanlarda kendi özgün çözümlerini geliştirdiğini gösteriyor. Temel felsefe benzer, insanlı platformun yeteneklerini insansız unsurlarla çoğaltmak. Ancak Türkiye'nin avantajı bu ekosistemi oluşturan neredeyse tüm parçaları, ana platform Kaan, insansız jet Anka üç, mühimmatlar, sensörler, yazılımlar kendi milli imkanlarıyla geliştirebiliyor olması. Bu entegrasyon sürecinde muazzam bir esneklik ve hız sağlıyor. Diğer büyük programlar genellikle devasa konsorsiyumlar ve çok uluslu şirketler tarafından yürütülüyor. Bu da bazen süreçleri yavaşlatabiliyor. TUSAŞ'ın bu dinamik ve bütüncül sunumu, Türkiye'nin sadece bir takipçi değil, kendi ihtiyaçlarına ve doktrinlerine göre özgün bir sistem kurabilen bir oyuncu olduğunu gösteriyor. Bu da teknolojik bağımsızlığın en somut kanıtlarından biri.
Gelecek planları da bu sistematik stratejiyi doğruluyor gibi.
Bu yeni konseptin Endonezya, Malezya ve İngiltere gibi önemli fuarlarda da kullanılacak olması, ayrıca Hürjet ve Gökbey gibi diğer milli platformlar için de benzer uygulamaların geliştirilecek olması, bunun anlık bir tanıtım hamlesi olmadığını kanıtlıyor. Bu, şirketin ve dolayısıyla Türk savunma sanayinin yeni iletişim ve pazarlama dili haline geliyor.
Dijitalleşme ve konsept odaklı tanıtım stratejisinin Türkiye'nin küresel savunma pazarındaki algısını temelden değiştirdiğini söyleyebiliriz. Artık Türkiye sadece platform üreten ve satan bir ülke değil, aynı zamanda teknoloji, yazılım ve en önemlisi harp doktrini ihraç etme potansiyeline sahip bir aktör olarak öne çıkıyor. Veriye dayalı, simülasyonlarla desteklenen ve özelleştirilmiş sunumlar, milyarlarca dolarlık satış süreçlerinde karar vericileri etkilemede statik bir maketten çok daha güçlü bir araçtır. Bu, Türkiye'nin savunma sanayinde bir üst lige çıktığının da göstergesidir.
Arabistan'daki Dünya Savunma Fuarı'nda tanık olduğumuz bu gelişme, bir uçağın tanıtımından gerçekten çok daha fazlasıydı. TUSAŞ'ın alışılagelmiş statik sunum yöntemlerini bir kenara bırakıp, KAAN ve Anka üçün birlikte görev yaptığı OKU konseptinin dinamik bir simülasyonuna geçişi, Türk savunma sanayinin ulaştığı teknolojik derinliği ve geleceğe dair vizyonunu bütün dünyaya net bir şekilde gösterdi. Bu sadece bir şirket başarısı değil, milletçe gurur duyulacak bir teknolojik ilerlemedir.
Kesinlikle. Bu yeni yaklaşım Türkiye'nin savunma sanayinde sadece bir üretici değil, aynı zamanda bir sistem entegratörü ve geleceğin muharebe konseptlerini şekillendiren bir oyun kurucu olduğunu net bir şekilde ortaya koyuyor. Fuarda sunulan şey sadece bir metal yığını veya bir maket değil, geleceğin hava muharebesine dair bütüncül, iyi düşünülmüş ve teknolojik olarak temellendirilmiş bir vizyondur. Ve bu vizyon, ülkenin stratejik özerkliğini pekiştiren ve caydırıcılığını artıran en kritik adımlardan biridir. Çünkü artık sadece platform değil, o platformu en etkin şekilde kullanacak aklı ve doktrini de üretiyorsunuz.
Bu teknolojiler, insanlı ve insansız sistemlerin kusursuz bir uyumla çalıştığı bir geleceğin habercisi ise, sizi şu soruyla baş başa bırakalım. Bir sonraki adım ne olabilir? Belki de yakın gelecekte pilotların artık uçağın kokpitinden değil de yerdeki bir komuta merkezinden bütün bir otonom filoyu satranç oynar gibi yönettiği senaryoları konuşuyor olacağız. Peki ya bu otonom sistemler insan müdahalesi olmadan hedef belirleyip karar vermeye başlarsa, savaşın ahlaki ve hukuki boyutları nasıl şekillenecek? Gelecek sadece teknolojik değil, aynı zamanda felsefi sorularla da dolu.